Bağ-ı dehrin hem hazânın hem bahârın görmüşüz. Biz neşatın da gamın da ruzigârın görmüşüz. Çok da mağrur olma kim meyhane-i ikbalde. Biz hezaran mesti mağrurun humarın görmüşüz. Topu ahı inkisara payidar olmaz yine. Kişveri cahın nice sengin hisarın görmüşüz. Bir huruşuyla eder bin haneyi ikbali pest. Ehli derdin seyli eşki inkisarın görmüşüz. Bir hadengi can güdazı ahtır sermayesi. Biz bu meydanın nice çabük süvarın görmüşüz. Bir gün eyler destbeste payigahı caygah, bir adet mağrurı sadrı itibarın görmüşüz. Kaseyi deryuzeye tebdil olur cam-ı murad. Biz bu bezmin nabiya çok badeharın görmüşüz. Teşekkür ediyorum efendim.